Evet, Maltepe Belediyesi bünyesinde devam eden grev nedeniyle Maltepe sokaklarında çöp yığınları oluştu. Vatandaşlar oluşan pis kokudan ve pis manzaradan oldukça rahatsız. Şu anda kameraman arkadaşım Deniz Kahraman da ekrana taşıyor. Çöp konteyneri tamamen dolmuş durumda ve konteynerin etrafında en az 3 çöp konteynerine kadar sığacak çöp varlığı söz konusu. Tabii burada sadece birkaç noktada değil bu manzara, adım başı bizi karşılıyor. Şimdi kameraman arkadaşımla birlikte ilerleyeceğiz. Tabii 1558 işçi yaklaşık 3 gündür grev yapıyor. DİSK bünyesindeki Genel İş Sendikası ile belediye arasındaki uzlaşmazlıktan kaynaklı bu grev devam ediyor ve şu anda yaklaşık 20 adım yürüdük. 20 adım sonra yine bir çöp konteyneri bizi karşıladı ve yine aynı manzara, çöp konteyneri ağzına kadar dolu, iki çöp konteyneri kadar çöp de dışarıda vatandaşların geçiş yapmış olduğu noktada bizi karşılıyor. Yine başka bir nokta 20 metre daha ileride, yani adım başı burada taşan çöplerin, çöp yığınlarının varlığının söz konusu olduğunu belirtebiliriz. Pandemi sürecindeyiz. Temizliğe, hijyene çok ama çok fazla ihtiyacımız olduğu bir dönemdeyiz. Bu manzaralar vatandaşlar tarafından oldukça büyük tepkiyle karşılanıyor. Yaklaşık 3 gündür devam ediyor. 1558 işçi grev yapıyor. Bu nedenle burada çöpler toplanmıyor. Tabii vatandaşların yoğun olarak geçtiği noktalarda da manzara aynı. Vatandaşlar çöplerin arasında yürümekten dolayı oldukça şikayetçi. Evlerde de çöpler birikmiş durumda. Çünkü evdeki çöpü sokağa atsanız yine sokakta pislik ortaya çıkıyor. Dolayısıyla bu hazin manzara Maltepe'nin dört bir yanında kendisini gösteriyor. Yaklaşık bir hafta önce Kadıköy'de de bir grev vardı. Kadıköy'de de yaklaşık 3-4 gün boyunca aynı manzara bizleri karşılamıştı. Kadıköy'deki grev sona erdi, çöpler toplandı. Bu sefer Maltepe'de aynı sahneler görülmeye başlandı ve şu anda gördüğünüz üzere gerçekten çöp konteynerleri tamamen dolmuş durumda ve çöp konteynerlerinin etrafında birkaç çöp konteynerini daha dolduracak çöp var. Tabi burada pis bir koku var şu anda. Havanın çok sıcak olmaması bir fırsat gibi diyebilirim. Çünkü hava biraz daha sıcak olsa buradaki koku artık dayanılmaz olacak. Tabi çirkin bir görüntü var. Vatandaşlar oluşan pis kokudan, oluşan çirkin görüntüden oldukça rahatsız. Tabii grev var. Belediye ile sendika arasında görüşmeler devam ediyor. DİSK bünyesindeki Genel İş Sendikası'nın talepleri var. İşçilerin talepleri var. Tabii belediye bu talepleri karşılamak istemiyor. Bu süreç devam ettikçe grev de devam ediyor ve tabii grev de devam ettikçe çöp manzaraları da bizi karşılamaya devam ediyor diyelim ve sözü Maltepe'den yeniden size bırakalım.